Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir kutu açılımına göz, gözümün üzerinde. Arkadaşlar bayağı kutu biriktirdim. otuza kadar. Buradan da bayağı çok az ettim burada. Arkadaşlar ilk kupa yolundan başlayacağım. Bunu önceki verelim. Arkadaşlar yeni harita. Bunu yine şekil verelim. Arkadaşlar kısa bir kutu açalım. İlk karakterimiz Burak. O da kupa yolu karakter. Arkadaşlar bundan çıkar ya bence. Arkadaşlar şimdi yedi yüz yetmiş yedi gelsin. Destek verilen kişi yedi yüz yetmiş yedi kulüp yedi yüz yetmiş yedi. Arkadaşlar böyle bir şey var. yedi yüz yetmiş yedi hesabı çok şanslı. Brock. Yo. Arkadaşlar sonunda altı yazdı. Barley vermez ki. Çok saçma. Arkadaşlar o kadar kutu açtım. Sadece iki karakter çıktı. Arkadaşlar artık bunun ismini Tomar yedi yüz elli üç seçeceğim. Tomar yedi yüz elli üç de değil. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.